Merhaba arkadaşlar, ben Muhsin ve bugün sizlerle Boss 3 oynuyoruz. Ama ekran açılmadı diyecektim, açılıyor. Bu zaten normal oyunlardan biri. İnternetsiz. Google Play'den, App Store'da var mı bilmiyorum. Google Play Store'dan indirin işte ama beni sinirlendiriyorsunuz. Yo, sese bak. Ben bunu biraz tabii kendim oynadığım için geliştim. O kasma. Dostların soyu niye tükendi biliyor musun? Seninle tanışmak istemediler de ondan. Al. Al. Benim yanımda sen de varsın yalnız. Sana AK47 değil bu. Ne? AK-74 ile vururum. Geber lan. Geber pislik. Sana avga harcayacağım. Allahu Ekber. Şerefsiz. Demek sen az maaş verirsin ha? Al sana az maaş. Görmeyeyim seni bir daha burada. Uyan lan. Uyan bak, arkadakiler seviniyor. Uyan lan. Uyan lan. Şarjör bitiyor. Uyan lan. Uyan lan. Lan uyan lan. Sen uyatmasını biliyorum. Oh oh. Neyse daha kolay öldürüz. Gerçekten niye böyle oldu bu? Allah Allah. Tokatla vursam çıkar mı acaba? Çık lan çık. Çık. Hadi çık. Çık şuradan. Allah Allah. Bu arada benim telefon çaldı, duymuşsunuzdur. Geber. Götüne kahve dökeceğim senin. Götüne sıcak kahve. Ah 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 ah. Oğlum ölsene ya. Geber geber. Ne kızıyorsun lan sen de oradan ha? Ne kızıyorsun? Öldürünce mutlu mutlu. Sizi pis herifler. Ah. Dün hayvanat bahçesinde bir şempanze gördün, aklıma sen geldin. Aynaya bakıyor musun?
Yeah. Oh. Da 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 yeah. Oh. 60 seviye. Dostum ben kaç 60 seviye gördüm. Bir seviyede bile istedim. Yeah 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 yeah. Yeah yeah. Yeah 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 yeah. Kafaya ok, kafaya ok, kafaya ok. Tek paraları lan cebinde senin bozuk para daha vardır. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ver lan onların maaşını. Ver. Ağlatıyorsun adamı. Ver onun maaşını. Ver onun maaşını. Sen bilirsin. Okey. Patates fırlatıcı. Çok seviyorum be. Pu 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 pu. Çürüttün be. Ve camların bir girişi bir de dönüşü var ha. Tamam. Sen git. Gelince haber veririm. Oh, oh, oh. Da, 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 da. Pat. Bunu gelince mi yanına? Bunu gelince mi yanına? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bomba. Yan lan. Yan lan. Geber lan. Algı sokacağım kafana. Allah Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayarımda şey oynuyorum. Steam'den CSGO falan oynuyorum. Bu telefondaki YouTube kanalım. Şimdi şeyi vermek istemiyorum. Kanalın adını. Diğer kanalımın adını. İşte arkadaşlar onu da bilgisayar full. Bir laptop alınca o kanaldan devam edeceğim ve onu da sizin söyleyeceğim. Ama yok ya, laptop alınca onda da yeni bir kanal açarım. Diğer kanalıma da belki bilmiyorum. Belki de vlog kanalı olur, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bir hemen süremize bakalım. Lan çıksana. 5.32 zaten klasik, ben burada. Neyse arkadaşlar, acı bir şey yok ya, yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün sonu. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Böyle bitiriyorum var. Vallahi bak böyle bitireceğim. Bay bay. He. Oyunsuz kalmayın, oyun oynayın. He, şaka şaka. <laughs> Çok karnım ağrıdı. Hadi ben karnım ağrıdı. Hadi ben gidiyorum. Üstüme battaniye almaya. Neyse saçma oldum arkadaşlar. Like, abone, her şeyi yapın. Saygısızlık haricinde. Görüşürüz. Bay bay. Konuşmam yalnız bir dakika kaldı. Bay bay.